Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bir numara göstermeyeceğim. Ama daha önemli olan şey size nasıl numara yaratacağınızı göstermeye çalışacağım. Evet, bununla ilgili 3 tane yöntem sunacağım size. Hemen ilk yönteme geçelim. Bildiğiniz üzere çoğu kart numarası 2 kart monteden oluşuyor. 2 kart monte nedir? 2 kartı alıyoruz böyle. Sanki bir kart varmış gibi gösteriyoruz. Çok da basit bir şey. Ama yıl 2016 ama hala bu numaraya kananlar var ki aslında herkes kanıyor neredeyse. Evet, bununla ilgili çok fazla sayıda numara yaratabilirsiniz. Hemen örneğin ilhamınızı arttırmak için bir numara göstereyim. Bunu galiba önceki numaralarından da bir tanesinde göstermiştim. Her neyse. İstediği bir yerde dur diyor seyirci. Mesela şurada dur dedi diyelim. Seçilen kart Maçavale. Aslında tabii iki kart var. Evet, seçilen kart Maçavale diye görüyor onlar. İki kart olduğunu bilmiyorlar tabii ki. Ve en üstte atıyoruz diyoruz. Aslında en üstte tabii ki Maçavale yok. İkinci kart. Evet, seçilen kartı ortaya bir yere atıyoruz. Tabii onlar böyle görüyor. İki kart monta sayesinde seçilen kart hala en üstte. Evet, şu anda istediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz işte yok kart en üstte yükseliyor pat. Ya da ne bileyim karıştırma numarası yaparsınız. Kartı en üstte aldım diyerek gösterirsiniz. Yaratıcılığınıza kalmış. İkinci yönteme geçelim. Evet, ikinci yöntemi maalesef size sunamayacağım ama sağ aşağıda yani matematiğe dayalı numaralardan bir tanesini görebilirsiniz. Ya o numarayı izleyin ki yani siz de numara üretebilirsiniz ama şunu söylemek istiyorum. Ya eğer yeteneğiniz yoksa matematiğe dayalı kart numaraları işinizi görür. Çünkü ya sonuçta matematiğe dayalı. Önceden her şeyi kuruyorsunuz kafanızda. Yani yok iki kart monte gibi yetenek isteyen şeylere bulaşmıyorsunuz. Gerçi bu da pek yetenek istemiyor. Her neyse. Evet, üçüncü yöntem ise en kolay yöntem arkadaşlar. Ya bu pek bir yöntem değil. Aslında numaraya nasıl başlanılacağını göstereceğim şimdi. Ya ben çoğu numaramda bunu uyguluyorum ve her <laughs> seferinde de işe yarıyor diyebilirim. Evet, çaktırmadan en alttaki karta bakıyoruz. Maçı 2. Ya aslında direkt böyle öküz gibi bakmamıza da gerek yok. Kartları karıştırıyor numarasına yatıp da bakabiliriz. Mesela şu an karo 5 var en altta. Evet, desteğin yarısını bölüyoruz. Sanki desteği kesiyormuşuz gibi. Ve üstüne kapatıyoruz. Karo 5 şu an serçe parmağımın üstünde. Ve seyirciye dur demesini söylüyoruz. Yani nerede dur derse desin hep biz şurayı açıyoruz. Tabii bunu çok hızlı yapmamız lazım. Evet, şu an seçilen kartı karo 5 olarak gösteriyoruz. Aslında değil. Evet, o da yani aslında şu an biliyoruz tabii seçilen kartın ne olduğunu. O yüzden artık her şeyi yapabiliriz. Yani istersek zihin okuyabiliyoruz diyebiliriz. Yoksa ne bileyim. Artık sizin yaratıcılığınıza kalmış. Görüşmek üzere arkadaşlar.